Es ist Samstagabend, ich habe Hass im Magen. Lass den Tanzball an, Baby, komm, ich lass dich blasen.
Tolunay Ören de çok yanlış yollarda yürüyor bak. Ama Tolunay Ören'in şeyi çok iyi baba. Nerede o? Verdi. Heh.
Funktioniert das schon? Verstehst du, was ich meine?
Fatih götten verdi verdi verdi.
Verdi, verdi, verdi.
Cemil götten verdi verdi verdi.
Verdi, verdi, verdi. Liebe dich im Winter und Sommer, Frühling und Herbst.
Bunu ben de yapacağım. Bunu çalacağım Tolunay Ören'den. Şimdi Yager Yager'i bir açalım. Ondan sonra bir arkadaş bir şey daha yazmıştı. Bir saniyecik. Ee... Oo Hamsicim hoş geldin. Gördün mü sesi? Bu video ne baba? Bir de bu varmış. Arada da drop giriyor yayına. Çıtır hasarlı yayın yine. Bunu da aldık. O zaman şunu bir izleyelim. Hadi bakalım.
Make Twitch great again.
Bunun dikkatini dağıtsam çıkıp bakar mı acaba?
Anyone there? Answer me.
<laughs> Gerizekalı seni.
Götten ne yaptın?
Gerizekalı seni.
Circle, help us a lot. A lot of help us, circle.
Galiba altıma sıçtım. Circle help us a lot.
Allah! Ordu geliyor, ordu.
Alalım babacığım. Ben bir anda bu kaynağa uçabilirim kanka. Bak buraya! Bakma. Bakma. Bır evet.
Şey diye bir yorum gördüm. Ee, çok iyi memen ama ya.
Yayında mememle oynuyorsun.
Kulak memesi ya da gerçek meme.
Bırakır mısın? Yayında mememle oynama.
Oyna lütfen.
Yayından sonra oynarsın.
Hazır mıyız?
Evet, bekliyorum.
Şuradan
Oraya Gözüküyor, gözüküyor.
gözüküyor mu yer? Tamam, yer gözüküyor.
Eray sen de silah alsana mal.
Alamıyorum kanka, tekerleğim bozuk, mouse tekerleğim.
Ne yapıyor be, hassas mı oynuyor amına koyayım?
Aa, duvar deliyorum lan amına koyduklarım.
Hiç internette otel aradınız mı?
Matkap Lego.
Granata mı?
Maşallah'ı öldürdüm, şeyi öldürdüm. Yine arkamdan yedim ama yani.
Zayıf karakterli tipleri dostluğa çağırıyoruz. Onları koruyoruz. Bulilemiyoruz. Mesela bak buraya ise iyi davranacağım.
Hello, your computer has virus.
Biraz asosyal herhalde.
Atma.
Ha!
O da öldü. O da öldü.
Aklım gitti.
Hazır mıyız?
Sayfa.
Ya oğlum Cager ya. Ben vurdum birini.
Cehennem.
Ya Allah Allah.
Ultim hazır değil. Ayakta kalan son.
Kanka ne yapıyorsun?
Ben üç tane birer üç.
Ne dedin sen, arkana bak.
Bir milyona görüm.
Aa, ben niye oyundayım bu arada? Bir saniye. Steam'de bir oyunda ben varım. Steam bilgilerinizi çalıyor.
Basarken o muzu alabildiğince ağzına al. Tamam mı?
Muz taktiği bu mu amına koyayım?
Alabildiğince ağzına alıp bir anda açacaksın.
Oh, you touch my tra-la-la.
Mm.
Look at his lips.
Aynen bak E'ye Bas kanka.
Neyle ateş ediyor?
E'ye bas.
Olmuyor.
F'ye bas.
Fark ettim bunu.
Senden utandın mı? Hı? Utandın mı? Selam ver chat'e, bak onlar sana bak.
Siklemiyor lan.
Dön dön. <laughs> A F K herhalde. Oğlum adam tuvalete mi gitti? Aniden kaka mı bastı? Ne oldu? Geldi geldi. Yo. Kıpırdıyor lan, geldi galiba. Geldi mi lan? Geldi herhalde.
Ha geldi geldi on sekiz kırk beş uçağıyla geldi.
Nasıl ya? Denenir ya, yapılır yapılır yapılır. Denenir yapılır, daha önce yapan oldu bunu. Allahu Ekber.
Lan P U B G tren mi geldi?
Ananı avradını. Arkadaşlar tren. İyi iyi trene çarptım.
Aa ben ben Resident Evil yedi bitirmişim. Artık biz her oyunu oynarız. Bize vız gelir tırıs gider.
Meanwhile.
Aa! Aa bırak beni! Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Durun durun! Ya kardeşim yanlışlıkla gel. Ne oluyor? Bırak! Bırak beni.
Bu hangi oyun oğlum?
Ağzına sıçarım seni. Neyle vuruyorduk lan? Neyle vurduk? Allahu Ekber. Öldük, öldüm. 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 <laughs> Allah geliyor.
Sekiro mu? Oğlum oyun kolay amına koyayım ya.
Hoş geldiniz. Evet çok haklısınız. Ims! Allah. Lan! Yeter! <laughs> Bırak beni. Abi beni bir bırakır mısın? Vallahi yemin ediyorum abi.
Kolay oğlum oyun.
Gerçekten kimse... Allah! Ims. Ölmedim. İki canlıyım ha. İşte buradayım bitch. Nereye geliyorsun? Kı! Kaçamadım. Kaçamadım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sekiro bozuk bir oyun. Problem Sekiro'da bende değil.
İçine bir tane not, onun sevdiği çikolatalar, içine güzel bir not, gül alıyorsunuz güllerle falan böyle kutunun içerisinde.
Kuzey doğru konuş orospu.
Bir de parfüm sıkıyorsunuz içine kutunun. Sonra bir tane de peluş oyuncak varsa peluş oyuncak koyun. Küçük de olsa bir tane bir liralık peluş oyuncak var ya, makineden çıkıyor. Onlardan atın içine. Onun üstüne de bir tane parfüm sıkın ki o parfümü ama bulayın yani, o hep koksun. Böyle açtığı zaman koklasın falan böyle. Çikolataları da yedikçe de size hatırlasın. Sonra da aşkım olmuyor. Ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak. Galiba kafa yapımız uymuyor. Kesin.
Stay drip to the feet, night ticks on fleet, fuck with it.
Yager yapıyor ya. Vallahi Yager bu sporu yapıyor ya. Harbi diyorum. Vallahi. Daha ne var bakalım? Twitch Adam var. Ee, Yankasa ve Batumi hoş geldiniz dayıkolar.